Fanatik gazetesinde bugün bir haber vardı. İkinci sayfayı rica edelim yine Faruk Özer'den. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek, birçok talibi var ve milli takımda şov yaptı diyor. Kim için? Bir numaralı gündem İrfan Can Kahveci Fenerbahçe'de. Beşiktaş, Trabzonspor, Villarreal, Real Betis, Sevilla, Monaco, Marsilya. İrfan Can Kahveci'nin peşindeki takım sayısı her geçen gün artıyor. Yıldız futbolcunun ay yıldızlı formayla iki maçta iki gol atması dikkatleri iyice çekmesine neden oldu demiş haber.
Sayfayı biraz aşağıya kaydırabiliyor muyuz?
Son dibi bu zaten sayfanın.
Yok, ben orada göremiyorum da. Az hmm. aşağıya. Ya da senin elindeki nüshaya bakabilir miyim?
Ben veririm kağıdı, okuyayım. Okuduktan sonra veririm <laughs> sana Nurşen.
Heh, tamam gördüm. Teşekkür ediyorum.
Fenerbahçe'de transferler kadar sözleşmesi sona erecek oyuncuların durumu da merak ediliyor. Özellikle İrfan Can Kahveci ve Bright Osayi Samuel. Bu isimlere talipler çıkması ise taraftarı endişelendiriyor. Özellikle de İrfan. Şimdiden transfer piyasasının gözdesi olmuş durumda. Yıldız futbolcunun adı yurt içinde Beşiktaş ve Trabzonspor'la anılıyor. Ancak İrfan'ın Avrupa'dan da talipleri var. İspanya'dan Villarreal, Sevilla ve Real Betis'in, Fransa'dan da Monaco ve Marsilya'nın İrfan'la ilgilendiği kaydedildi. İrfan Can Kahveci için son iki milli maç müthiş geçti diyor, yine haberde detaylar var.
İkişer ikişer.
Ee,
Türkiye'den iki, Fransa'dan iki, İspanya'dan <clears throat> üç, pardon İspanya'dan üç.
Mourinho'nun fazla şans vermediği yıldız futbolcuyu kaybetme konusunda endişeli demiş Fenerbahçe taraftarı. Kurallar gereği Türkiye'den takımlar bir oyuncunun sözleşmesi bitene kadar kontrat imzalayamıyor. Ancak Avrupa ekipleri bir Ocak'tan itibaren yeni sezonda başlayacak şekilde İrfan'la anlaşma sağlayabilir. Başarılı oyuncunun menajerlik şirketi olan e, D W Sports'un özellikle Fransa pazarında etkisi yüksek.
Yanlış.
Öte yandan yeni sözleşme için bir süredir İrfan ve menajeriyle görüşme halinde olan yönetimin bu konuda bir endişe taşımadığı ve yakın zamanda imzaların atılacağına inandığı kaydedildi diyor.
Evet, ben de sonuna katılıyorum bu arada.
<clears throat> Bir takım eksik, o da Galatasaray.
Yakın zamanda Fenerbahçe'nin imza alacağını düşünüyorum. Evet, ben şu an o yüzden mesela iki Türkiye, üç İspanya, iki Fransa'ya bakarken böyle dedim ki yani Fransa'da bir Lille falan eksik. Yani Lille olsa tam olur. Türkiye'de de bir Galatasaray eksik.
Yani şu açıdan söylüyorum. Böyle bir denklem içerisinde Galatasaray'ın olmama ihtimali yok. Yani İrfan'ın
İster mi Galatasaray İrfan'ı?
istememe ihtimali yok ya. Yani İrfan gibi bir isim şu anda Fenerbahçe'nin kontrat imzalamadığı henüz ve milli takım havuzunda müthiş işler yapıyor ve İrfan'ı Galatasaray getirirse bence aradığı mevki adamı bir taraftan da. O yüzden bu denklemde Türk takımları içerisinde İrfan'ın Galatasaray ihtimali ben biraz daha diğer takımlara göre daha fazla gördüğümü söyleyebilirim. Ha, Galatasaray şu denklemde olur olmaz bilemem.
Sansasyon olur.
Yani ben istiyorum İrfan'ı der demez bilemem. Ama eğer İrfan'ın süreci böyle sözleşme imzalamadı, sezon sonu yaklaşıyor oraya gelirse Galatasaray'ın orada bir İrfan nabzını yoklamama ihtimali de yok. Yani mutlaka o nabzı bir yoklar Galatasaray.
Beş.
Sen o gün nasıl değerlendiriyorsun süreci?
Ee, şu an için Beşiktaş'ın herhangi bir girişimi, e, herhangi bir teması olduğu yönünde bilgiye sahip değilim. Böyle bir bilgi bana ulaşmadı. Ama şunu söyleyeyim, Taner'e şöyle katılıyorum. Sezon sonu geldi. Mayıs ayına yaklaştı. Nisan, Mayıs. Kulübüyle sözleşme imzalamadı. Ee, o zaman tabii ki her kulüp düşünür.
Herkes bir nabız yoklar yani.
Bu çok doğal. Ya oraya hatta yani ekleyin Lille falan filan böyle ekleyin falan. Onlar da düşünür mesela. <laughs> Yani böyle şey yapın. Galatasaray, Lille. Ee, İrfan Can düşünülür. Düşünülmesi de çok doğal olan bir oyuncu olur. Ama ben şunu söylüyorum. Ben Fenerbahçe'nin bu süreci çok uzatacağını düşünmüyorum ve İrfan Can'la sözleşme imzalayacaklar gibi geliyor ve bu arada Fenerbahçe'yi takip eden arkadaşlarımızın haberlerine de baktığımız zaman milli ara dönüşü Osayi ve İrfan Can'la doğrudan masaya oturulup sözleşme işleri çözüme kavuşacak diye haberler yapıyorlardı ve orada da e, Osayi konusunda bir maaş konusu vardı.
Evet.
E, hani biraz daha teklif et, daha önce önerilenin biraz daha üzerinde istiyor diye. Fenerbahçe yönetimi Osayi'yi kaybetmeyi göze alamaz. Niye? Osayi'yi kaybetmek demek yerine alacağınız bonservisli oyuncuya o aradaki farkın kat be kat fazlasını vermek anlamı taşıyor. Nedir işte? Atıyorum yedi yüz elli bin euro fazla mı istiyor? Diyelim. Ki aşağı yukarı rakamların bu olduğu bahsediliyor. Ee, sezon sonu kalktı gitti Osayi Samuel.
Evet.
yedi yüz elli bin euro. dört yıllık kontrat ne yapıyor size abi? üç milyon euro. Bir sağ bek alacaksınız. Bugün Osayi Samuel standartına bir sağ beke en az ne kadar harcamanız lazım? Galatasaray dokuz milyon euro harcadı.
Oynatamıyor.
Elliot, Ellert'e oyun, yani Elias'a oynamıyor. Değil mi? Yani şimdi bak hayır hayır.
Doğru. Ama kötü örnek örnek değildir ya.
Sağ bek almak için dokuz milyon euro harcadı. Bundan bahsediyorum.
Tamam, herkes de dokuz, bütün takımlar dokuz milyon euro mu veriyor sağ beke?
dokuz, on, sekiz yani hayır, kaliteli bir sağ bek almak için bu rakamlara artık çıkılıyor. Ondan bahsediyoruz. Eskiden sağ beklere o kadar fazla para harcama, beke, sol beke, sağ beke hep bedavaya bulunan oyuncular olurdu. Hatırlayalım. Bak göz önüne getir, hatırla.
Daha uygun fiyatlı.
Bekleri hep kulüpler, yöneticiler vesaire bedavaya, sözleşmesi biten, kiralık vesaire oyuncudan çözmeye çalışıyordu. Şimdi işler değişti. Ee, o yüzden ben Osayi konusunun da İrfan Can konusunun da Fenerbahçe adına sözleşmeyle biteceğini öngörüyorum. Ki İrfan Can da üç yıllık kontrat istiyormuş sanırım Fenerbahçe'den. Ee, yaşı da zaten üç yıllık kontrat almaya müsait.
E, dolayısıyla şu an için böyle bir hareketlilik en azından Beşiktaş'ı takip ettiğim için söyleyeyim. Resmiyette vesaire bir girişim olarak yok. Zaten şunu da belirteyim, bak bu önemli bence. Ee, daha önce bunu e, Beşiktaş'ın ilgilendiği oyuncuların bonservisine sahip olan kulüp başkanları ifade ettiği için de rahatlıkla söylüyorum. Beşiktaş bir oyuncunun sözleşmesi devam ederken oyuncuyla görüşmüyor. Görüşmedi mevcut yönetim. Ve sözleşmeli olunan oyuncuyla kulübüyle görüşüp anlaşmadan da görüşmedi. Bu Emirhan Topçu için de geçerli, bir başka oyuncu için de geçerli. Ee, bu yönde mesela mevcut Beşiktaş yönetimine teşekkür eden kulüp başkanları vardı. Hatırlayın süreçlerle ilgili. Ee, Can Keleş'i transfer etti mesela Türkiye'de.
Evet.
Ee, Emirhan Topçu'yu transfer etti. Önce kulübüyle anlaşıp ondan sonra oyuncuya gidiyor. Ee, şimdi burada sözleşmeli oyuncu, Türkiye'de yasak bu normal şartlarda ki <laughs> ama bu işin delindiğini çok rahatlıkla biliyoruz. Ee, ne yazık ki Anadolu kulüpleri buna istese de o sesini çok rahat bir şekilde çıkaramıyor belki de. Çıkarsa da iki gün sonra unutuluyor. Ee, ama söz konusu Fenerbahçe'nin futbolcusu ve Fenerbahçe'nin futbolcusuyla Beşiktaş'ın o temasa geçmesi demek bunun bir yerde ihlali ya da Galatasaray'ın ya da Trabzonspor'un şu an bu yönde herhangi bir girişimi olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Sözleşme imzalanır diye tahmin ediyorum. Zaten e, bizim Erdem Akbaş da, A Spor muhabiri de. Yani Fenerbahçe'den yana bir sorun yok. İrfan'la muhtemelen e, yakın süre içerisinde yeni sözleşme imzalanacak gibi duruyor.
Ya kulüpler şunu yapabilir bak Koray. Bir sezon sonu sözleşmesi biten oyuncular listesidir. Hı. Bu var. Kimler var? İşte liste hazırlanıyor. O oyuncuların güncel durumunu takip etmek. Bu zaten olması gereken bir şey. Takip başka. Taner'in de dediği gibi haberde Trabzonspor ve Beşiktaş mı var? Galatasaray'ı da ekleyelim. Galatasaray da takip eder İrfan'ı zaten. Yani sezon sonuna kadar sürecini. Bu çok dar ilgi olma durumu. Ama e, yani
Tabii. Ya Okan Buruk İrfan Can'la zaten Başakşehir'de şampiyonluk yaşamadı mı?
tabii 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 tabii.
Neden istemesin?
İstememe
Ya o yüzden
İrfan Can'la çalışmış, ne
ihtimali yok hocam.
bu, bu çok doğal.
alacağını biliyor.
Hani buna ilgi, İrfan Can'a diğer kulüplerin bir ilgisi, bekleyişi var demek doğrudur. Mesela o ifade doğru olur.
Tabii orada İrfan konusunda İrfan'ın yeterli süreyi bir türlü alamaması da İrfan acaba ayrılır mı diye bazı kulüplerin iştahını kabartıyor olabilir. Yani o da var.
Tabii.
Evet.
Yani şimdi İrfan bir tercihte bulunacak. Fenerbahçe elbette İrfan gibi bir oyuncuyla kontrat imzalamak ister. Ancak İrfan'ın da Mourinho'dan süre alamamasının sebeplerini sorgulaması lazım.